Bizim Gazete Dinleme Metni Cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz Okuma Kültürü Teması, Bizim Gazete Dinleme Metni Cevapları, ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz yedi cevabı, hazırlık çalışmaları gazetelerde en çok yazılar mı? Resimler mi dikkatinizi çeker? Niçin? Cevap, gazeteler en çok resimler dikkatimi çeker. Şiiri dinlemeden önce birinci etkinliği yapalım. Metni dikkatle dinleyelim. Bizim gazete dinleme metni duyduk duymadık demeyin arkadaşlar. Artık bizim de bir gazetemiz var. Sınıfça yazıp çıkaracağız. Hepimiz gazeteci olacağız. İçinde bizden haberler olacak. Sayfaları renk renk dolacak. Resim, fotoğraf, fıkra ve bilmece. Karikatürü de unutmayalım, bir de öyküyle tekerleme. Hepsi yakında bizim gazetede. Şiir de olsun dedi öğretmenim. Çiçek gibi mısra mısra kabul etti tüm arkadaşlarım. Bu görev senin Eylül Ada. Eylül Ada Uçak Oğuz Uçak, bir. Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz sekiz cevabı, Bizim Gazete adlı şiirin görselinden hareketle metnin konusunu tahmin edip yazalım. Cevap, şiir, sınıfın kendi gazetesini çıkarma heyecanı ve bu gazetede nelerin yer alacağı hakkında. İkinci etkinlik. Dinlediğimiz şiire farklı başlıklar belirleyelim. Cevap, sınıf gazetesi, küçük gazeteciler, bizim haberlerimiz. Üçüncü etkinlik aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. bir. Şiire göre gazeteyi kimler çıkarıyor? Cevap, sınıfça yazılarak çıkarılıyor, yani tüm sınıf öğrencileri tarafından çıkarılıyor. İkinci çıkarılan gazetede neler yer alıyor? Cevap, gazetede haberler, resimler, fotoğraflar, fıkralar, bilmeceler, karikatürler, öyküler ve tekerlemeler yer alıyor. Üçüncü öğretmen gazetede ayrıca neyin yer almasını istiyor? Cevap, öğretmen gazetede ayrıca şiirlerin de yer almasını istiyor. Dördüncü etkinlik. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz dokuz cevabı. A. Seçtiğimiz bir mesleği beden dilimizi kullanarak tanıtmaya çalışıp arkadaşlarımızdan tahmin etmelerini isteyelim. Cevap, öğretmen mesleğini seçiyorum. Önce elimde bir kitap veya tebeşir gibi bir şey tutarak sınıfa doğru işaret ediyorum. Ardından bir konuyu anlatıyormuş gibi ellerimi sık sık hareket ettiriyorum ve sık sık parmağımı havaya kaldırarak bir şeyi vurguluyor gibi yapıyorum. Son olarak, bir öğrencinin doğru bir şey söylediğinde onaylamak için başımı sallıyorum. B. Konuşmacının beden diliyle verdiği mesajlar nelerdir?
Cevap, konuşmacının beden diliyle verdiği mesajlar, bilgi aktarma ve öğretme arzusu ile dinleyicilere veya öğrencilere yönlendirme ve onaylama isteğidir. Beşinci etkinlik: nasıl bir gazete çıkarmak isterdiniz? Bu gazetenin özelliklerini aşağıdaki boşluklara yazalım. Yazımızı arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap, gazetemin adı Genç Fikirler olurdu. Sayfalarında öğrenci yazıları, bilim ve teknoloji haberleri ve kültürel etkinlikler yer verirdim. Bu gazeteyi arkadaşlarım Elif ve Ahmet ile birlikte çıkarırdık. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Okuma Kültürü Teması sayfa iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz Bizim Gazete Dinleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.